Şu anda görmüş olduğunuz Portakal Hafız Konağı'nın en üst katında bir müzeye sahip olduk. Bu bizim için gerçekten e, çok önemli bir adım idi. Burası sadece bir yerel kültürün objelerinin sergilendiği bir alan değil, yaşayan bir müze olmasını istiyorduk. Sizlerin karşısında burada olmak benim için gerçekten ve arkadaşlarım için çok önemli bir e, gün. Akademisyenleri alanında uzman kişilerin bulunduğu ve şuranın da desteklediği e, bir çalıştayın sonuçları Kocaeli yerel kültür açısından tarihi bir e, yol haritası çizeceğine inanıyoruz. Bu çalıştay sonrasında onlarca proje belki başlayacak, bir kısmı da belki daha daha sonra başlayacak ama e, birçok çalışmaya taban teşkil edecek bir çalışma olacak. Çünkü Kocaeli kent kimliğine, kent kültürüne çok önemli katkı verecek e, tarihi bir gün yaşayacağımızı inanıyorum. Ben e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, e, Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığımıza, Kent Konseyimize, Şura'ya özellikle buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
E, bugün tam da yerinde e, Portakal Hafız Konağı'nda e, yerel e, değerlerimizi konuşuyor olacağız. E, gerçekten keyifli. E, konağa girer girmez zaten hani e, hakikaten de e, tam o çalıştay havasına girdim. Ben hissettim, sizlerin de hissettiğini düşünüyorum. Bu onuncu e, çalıştayı ve birçoğunda e, bulundum. E, hakikaten e, bu kente çalıştaylar yakışıyor. Çünkü çalıştaylar yapıldıktan sonra hemen de eylem planları, işte sizin de bahsettiğiniz gibi e, yerel e, kültür müzesinin e, hayata geçirilmesinden daha birçok alandaki e, eyleme geçen faaliyetlere kadar baktığımızda e, e, şuraların, e, şuranın e, ve e, tüm çalıştayların e, verimli ilke sonuçlara e, doğurduğunun da şahit oluyoruz hep birlikte ve olmaya da devam edeceğiz. Ben çalıştayın başarılı geçeceğine inanıyorum. Gerçekten çok kıymetli sonuçlar çıkacak bugün buradan. Çünkü her bir katılımcının çok kıymetli ve değerli olduğunu ve alanında bilgi sahibi ve tecrübe sahibi olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyorum ve burada olmaktan da çok büyük bir keyif duyuyorum. Ee, tekrar teşekkürlerimi sunuyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ben onu halledeceğim.
E, şeyi bulamıyoruz. Bir haber yapalım, haber çalışması yapalım diyoruz. Bir kadın bulamıyoruz. Artık haber yapacak insan kalmamış. Ya kimle haber yapacak? Eskiden bir dernek varmış. Hereke adam ne kadar biliyor, Hereke halısını ne kadar anlatacak bize.
Bununla ilgili sıkıntılar var.
Hem de yerel medyanın, yani diğer e, kent e, merkezindeki ve diğer ilçelerimizdeki yerel medya açısından da önemli bir durum tabii.
Yerel medya biraz daha böyle e, heyecan verici, güncel, e, kişiye o anlık dokunan haberleri yapmayı tercih ettiği için. Şimdi bizim burada ilk önce sahip olmamız gereken bir öncü kurum. Yani e, Şahin Bey'in az önce dediği gibi, yani bir gazeteci sen bu kentin kültürünü tanıtmak için neden personelimi sağdan çekip
diye bir yer açılmış.
Evet.
Orada mesela bütün değerli, yani farklı farklı jenerasyondaki ürünlerin hepsi ikram ediliyor. Yapmamız gerekiyor. Otomatikman ilk önce bunları tattırmamız gerekiyor. Yani Maide'nin bunu yapması gerekiyor. E şimdi Maide bunu yaptığı zaman haliyle maliyetlere dengeliyor.
Hizmet verdiğimiz için hani diğer ürünlerin yanına koyduğumuzda
İşte öyle bir sunumumuz yok zaten. Yani sunumumuz yok. İşte onları verebilecek durumda olacak. Ve şöyle bir şey var. Ee, hocam en büyük sorunlarımızdan bir tanesi mesela bir e, yereldeki esnaf kadar ya da küçük esnaf kadar önemli değildir onlar. Çünkü her şey artık şeye dönmüştür. Yapılır her şey. Yani el melekesi dediğimiz, yani ustanın elindeki güzelliğin
Yine çocukluğumda
Hepsi yok oldu şu anda.
Bir de o e, kaliteli böyle
Evet. Dediğiniz susma tarzı olabilir mi hocam?
Susma da var.
Lazım.
İlintili öneriler. Dolayısıyla tüm bu önerilere çözüm olarak Kocaeli yerel kültürünü ele alan seçmeli derslerimiz var. Kocaeli ili ve üzere Kocaeli tarihi mekanları, Kocaeli çevresi, e, yine sizin de söylediğiniz gibi hocam yerel kültürü tanıtmak, yerel...
Konu oraya geldi.
Evet.
Federasyonla e, yerel kültürler uyuşmayacak grup ama şöyle söyleyeyim, anlaşılamayacak bir iki taraf değil.
Başka paydaşlar eklenebilir yani.
Evet.
Dediğim gibi.
Yapmamız lazım. Biz dernek başkanları olarak da aileleri on beş yaş